Herkese merhaba arkadaşlar. Bir videoma da hoş geldiniz. Bugünkü videoda Lanetli Köy Cin Musallatı oyununu oynayacağız. Oyun şimdi hikaye tabanlı bir oyun, Türk yapımı bir mobil korku oyunu. Oyunda iki farklı son var. Bir dakika, kulaklık düştü. Oyunda iki farklı son var. Şimdi kaldığım yerden devam edebiliyor mu? Bir devam ettiğini basıp bakacağım. Oyunda iki farklı son var. Göstermeye çalışacağım iki farklı sonu da size. İyi seyirler. Hırhır et. Ben şu an neredeyim? Hepsini astım yani. Şimdi bir bakayım. Anahtar var mı burada? Ha? Bir şey diyeceğim, ne oluyor lan? Oyun şu an niye algılamıyor bir şey? Lan oyunu baga mı soktum ben lan şimdi? Kibrit alabilir miyim? Kibrit! He? Evet. Şimdi oyunda iki tane muskayı topladık, tamam mı? Şimdi oyunda iki tane muskayı topladık biz. Ben hani 4 tane toplamıştım. Bir tane daha toplamam gerekiyor. Onu topladıktan sonra ben kibriti bulup mutfaktan bunu yakacağım. Oyunun sonu geliyor. İki tane farklı sonu var. Dediğim gibi iki tane farklı sonu göstermeye çalışacağım size. Bakalım. Bu cin ha, Samara kılıklı cin. Başkası için kızın ölmesine göz yumacaksın diyorum, bak bak. Baba yardım et, acı çekiyorum diyor. Lütfen büyüyü boz, yıllardır bu acıyla yaşıyorum. Ev sahibi. Lan ben yaz korkutmadım ha. Eğer buradan sessiz bir şekilde gidersen kızını bırakırım, yoksa kızın ölür. Samara kılıklı kadın.
Ne diyeyim? Peki şöyle bir sorun var. Kız bunun o olduğunu nereden bilecek? Samara kılıklı kadın. Bakalım laneti bozma diyeyim. Ne olacak lan? Ha, muskaya bak, o muskalar işte. Evet, ne yapacağız? Yani bir şey yapmayın, bilmiyorum ben bundan sonra. Bin arabaya. Seni kandırdım, buradan çıkışın yok.
Seni kandırdım. Buradan çıkışın yoktu.
Öldük. Değil mi, öldük? Öldük mü lan? Onu söylüyor. Evet, oynamıyor şu an karakter. Evet. Öldük lan. Öldük değil mi şimdi biz? Evet. Allah, ekran oynamıyor demek ki bitti değil mi burada? Ne demek ekran oynamıyor şu an? Tamam, öldük yani değil mi biz? Evet, öldük. Evet, dil ayarları medium, high, ses ayarı son. Oyuna devam et. Dil ayarları falan, grafik, neyse. Vallahi burada bug'a mı gidebilmiyorum ama hani oyunun sonunu gösterdim. İki farklı sonu var. Diğer sonu da göstereceğim ben. Şu ana kadar izlediğiniz için teşekkürler. Diğer sonu da ben bir video olarak falan göstereceğim size onu da. O hani büyüyü bozduğumuz zaman. Yani kızımız değilmiş. Kurnaz dedi bizi. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay. Görüşürüz. Kekledi lan bizi. Kekledi bizi. Bay bay. Oyun da olsa çok koydu beni keklemesi bu arada, söyleyeyim yani. Samara kılıklı kadın. Neyse. İyi görüşmek üzere. Hadi.